Tıpkı avucunda döndürdüğü bir misket gibi dünyayı yönlendiren bir el. Bir bakışıyla alemleri tavaf eden bir nazar. Çölde şeytanla savaşan evliyaların sultanı. Meleklerin kanatlarıyla gölgelediği, ismi anıldığında semanın titrediği, duaların göklere yükseldiği kutlu zat. Cinlerin biat ettiği, ariflerin önünde eğildiği, müritlerin yolunu gözlediği mana sultanı. O Gavsul Azam, o Kutbul Aktap, o Allah Resulü'nün nuru, peygamber soyunun kıyamete dek sürecek kutlu varisi. Adı Abdülkadir Geylani Hazretleri. Her çağ Allah'ın seçilmiş kullarına şahit olur. Her asır gökyüzünde parlayan yıldızlar gibi kutuplar yetiştirir. Fakat bazıları vardır ki yalnızca bir kutup değil, kutupların da rehberidir. O gökyüzünün derinliklerinden gelen bir sır. O kalplerdeki karanlığı aydınlatan bir nur. O ruhların en derin özüne dokunan, zamanı ve mekanı aşan bir mana denizi. Gaybın perdesini aralayan, ilahi hikmetle yoğrulmuş, hak yolunun kutlu mihmandarı. Ve şimdi onun nur dolu hikayesiyle tanışmaya hazır ol. Yeryüzüne doğan nurlu bir güneş, Hicri dört yüz yetmiş yılı. Geylan'ın bereketli topraklarında bir nur huzmesi gibi gelen bir çocuk dünyaya geldi. Adı Abdülkadir kondu. Henüz beşikten konuşmayan bir bebekti ama onun suskunluğu bile bir hikmet taşıyordu. Çünkü Ramazan ayında gün doğmadan annesinin sütünü emmezdi. Oruç tutanların iftar vaktini beklediği gibi o da emmek için ayın hilale dönmesini beklerdi. Bu durum halk arasında dilden dile yayıldı. Acaba oruç vakti geldi mi diye soranlar gözlerini göğe değil onun yüzüne çevirir oldu. Eğer Abdülkadir emiyorsa anladılar ki güneş çoktan batmış, oruç açılmıştı. Daha bebekken bile zamanı belirleyen bir ölçü oldu. Tıpkı bir kutup yıldızı gibi. Manevi işaretler ve ilk keşifler. Bir gün küçük Abdülkadir babasından kalan tarlada çift sürmek için öküzün arkasına geçti. Yerden kaldırdığı saban demiriyle toprağı kazarken birden o ağırbaşlı hayvan dile geldi. Ya Abdülkadir, sen bunun için yaratılmadın. Senin yolun bu değil. Sarsıldı, olduğu yere yığıldı. Ellerini toprağa bastırdı, gözlerini ufka çevirdi. O anda Allah uzakları gözünün önüne getirdi. Arafat'ta vakfeye durmuş hacıları gördü. Kalbinin derinliklerinde bir ateş yandı. İlim, hikmet, Allah'a adanmışlık. Koşarak annesine gitti, heyecanla içini döktü.
Anne, beni Allah'ın yoluna bırak, izin ver, Bağdat'a gidip ilim öğreneyim, velileri bulayım. Annesi gözyaşlarına boğuldu. Onu bağrına bastı, saçlarını okşadı. Kısa bir sessizlikten sonra yüreğindeki acıyı yutarak konuştu. Git oğlum ama bana bir söz ver. Ne olursa olsun doğruluktan ayrılma. Hayat seni hangi sınavla karşılaştırırsa karşılaştırsın, hakikatin yanında ol. Ve böylece Abdülkadir Geylani henüz on bir yaşında büyük bir yolculuğa çıktı. Bağdat'a doğru atılan her adım aslında bir kaderin inşasıydı. Bağdat'a giden yolda ilahi bir sınav. Yolculuk boyunca yanında bir kervan vardı. Annesinin diktiği kaftanın astarında saklı kırk altını vardı. Yolda eşkıyalar kervanı bastı. Herkesin mallarını yağmalıyor, kimsenin elinde bir şey bırakmıyorlardı. Eşkıyalardan biri Abdülkadir'in yanına geldi ve sordu. Senin neyin var evlat? Kırk altınım var. Adam bir kahkaha attı, onu alaya aldı ve yanından ayrıldı. Küçük bir çocuğun böyle bir paraya sahip olabileceğine ihtimal vermemişti. Fakat diğer eşkıyalar ganimetleri reislerine götürdüklerinde ona bu durumu anlattılar. Reis Abdülkadir'i yanına çağırdı. Birkaç adım öne çıktı ve sordu. Gerçekten param var mı? Evet. Nerede? Kaftanımın astarında dikili. Reis kaftanı söktü ve altınların gerçekten orada olduğunu gördü. Hayretle başını salladı. Sana sorulduğunda neden yalan söylemedin? Seni kimse fark etmezdi. Abdülkadir gözlerini yere indirdi. Annesinin sözlerini hatırladı ve sakince cevap verdi. Annem bana ne olursa olsun doğru olmamı söyledi. Ben ona söz verdim. Yalan söylemek benim yoluma sığmaz. Bu sözler eşkıyaların yüreğine ok gibi saplandı. Reis gözyaşlarını saklayamadı. Diz çöktü ve ellerini Abdülkadir'in avuçlarına koydu. Sen helal malını bile haramilerden korumak için yalan söylemedin. Oysa ben bütün ömrümü haram içinde geçirdim. Bundan sonra haram yemeyeceğime tövbe ediyorum. Onun ardından diğer eşkıyalar da tövbe etti. Soydukları malları sahiplerine geri verdiler. İşte Abdülkadir Geylani daha çocuk yaşta kalplere dokunan bir dönüşümün mimarı olmuştu. Bağdat ve ruhani yolculuk. Bağdat, o dönemin ilim merkeziydi. Bütün İslam dünyasının alimleri burada toplanmıştı. Küçük Abdülkadir kendini ilme adadı. Hadis, fıkıh, kelam ve tasavvuf alanlarında kendini geliştirdi. Ama onun asıl meselesi yalnızca bilgi sahibi olmak değildi. Nefsini terbiye etmek, ruhunu arındırmak istiyordu. Bu yüzden yirmi beş yıl boyunca Bağdat'ın harabelerinde, sahralarda ve ıssız çöllerde inzivaya çekildi. Aç kaldı, soğukta titredi, uykuya yenik düşmemek için tek ayak üstünde Kur'an hatmetti.
Ama o bir derviş değil, bir mana sultanı olarak yetişiyordu. Şeytan türlü oyunlarla onun yolunu kesmeye çalıştı. Bir gece gözlerinin önüne ansızın ilahi bir nur düştü. Bütün ufku kapladı. Ardından gökten bir ses duyuldu. Ey Abdülkadir, ben senin Rabbinim, amellerinden razı oldum. Bundan sonra haramları sana helal kıldım. Ama o bu tuzağa düşmeyecek kadar basiretlidir. Başını göğe kaldırdı ve haykırdı. Ey melun, senin nurun benim için karanlıktan ibarettir. Çekil git. Şeytan kahkahayla cevap verdi. Vallahi senin gibi nice alimi bu oyunla saptırdım. Ama sen elimden kurtuldun. Abdülkadir Geylani o an anladı ki bu yol yalnızca ilimle değil, ihlasla yürünecekti. Ve işte o artık yalnızca bir öğrenci değil, zamanın kutbu, Gavsul Azam olmaya adım atmıştı. Zorlu sınavlar ve ilahi makama yükseliş. Bağdat'ın tenha köşelerinde, yıkık duvarlar arasında geceleri gökyüzüne bakarak dualar eden bir adam vardı. Açlıkla, soğukla, yalnızlıkla sınanan ama hiçbir zaman vazgeçmeyen bir ruh. Abdülkadir Geylani. O, bir dervişin bile dayanamayacağı bir çileyi göğüsledi. Günlerce aç kaldı, susuz kaldı fakat nefsine boyun eğmedi. Allah'tan istemedikçe yemeyeceğim, o içirmedikçe içmeyeceğim diye ahdetti. Kırk gün boyunca geceleri dua etti, gündüzleri ibadetle meşgul oldu. Açlıktan kemikleri sayılır hale geldiğinde bile Rabbine tevekkül etti. Sonunda odasının köşesinde ansızın beliren nur yüzlü bir zat ona bir tabak yemek sundu. Ancak Abdülkadir Geylani ellerini kaldırıp yalvardı. Ya Rabbi, eğer bu senin ihsanın değilse bunu kabul etmeyeceğim. O an kalbinde bir huzur hissetti ve ilk lokmayı Allah'ın izniyle yedi. Bu bir sınavdı ve o bu sınavı kazandı. Bu çileli yılların sonunda Allah'ın lütfuyla farklı bir makama yükseldi. Artık insanlar için yalnızca bir alim değil, bir mürşid-i kamil, Allah'ın sırlarını bilen bir mana sultanıydı. Hızır aleyhisselamın yol gösterdiği gün, tam Bağdat'a dönmeye karar verdiğinde sahralarda ona bir zat yaklaştı. Üzerinde eski bir aba, yüzünde huzur dolu bir tebessüm. Bu zat Hazreti Hızır aleyhisselam'dı. Abdülkadir Geylani'nin omzuna dokundu ve şöyle dedi. Ey Abdülkadir! Bağdat'a girmen için henüz vaktin gelmedi. Allahu Teala sana bir emir verdi. Yedi yıl daha beklemelisin. Yedi yıl daha.
Sahralar onun mescidi, rüzgar onun yoldaşı, yıldızlar gecelerinin ışığı oldu. Dünya ile bağlarını tamamen kopardı ve nihayet bir gece ansızın bir ses duydu. Ey Abdülkadir, artık serbestsin. İşte o an Bağdat'ın kapıları ona açıldı. Bağdat'ta Gavs'un doğuşu. Bağdat'a döndüğünde artık yalnızca bir ilim yolcusu değil, Kutbul Aktap, Gavsul Azam olarak anılacak bir zat idi. Vaazlarıyla gönüllere dokunuyor, sır perdelerini aralıyor, insanları Allah'a yönlendiriyordu. Bir gün minbere çıkıp vaaz vermeye başladığında aniden durdu. Gözlerini yere indirdi, mahcup bir edayla başını eğdi, elini önüne koydu ve suskunlaştı. Herkes merakla ne olduğunu anlamaya çalışırken birden başını kaldırdı ve şöyle dedi. Ceddim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Emirlerini bekliyorum. İnsanlar bu sözleri duyunca titredi. Çünkü o, Resulullah'ın soyundan gelen bir nurdu. Onun sözleri gönüllerde bir devrim yaratıyordu. Zamanı bükebilen veli, Bağdat'ta bir Ramazan ayıydı. Herkes onun iftar davetine katılmasını istiyordu. Ancak tüm davetleri nasıl kabul edebilirdi? İnsanlar iftar sofralarını kurdu. Büyük bir heyecanla beklemeye başladılar. Ve işte mucize gerçekleşti. O gece Abdülkadir Geylani Hazretleri onlarca farklı evde aynı anda iftar yaptı. Herkes onun kendi evinde bulunduğuna yemin ediyordu. Ama bu nasıl mümkündü? Bağdat'ta yayılan bu olay onun zamanın üstüne çıkan bir veli olduğunu gösteriyordu. Artık insanlar ona o kutlu zat Allah'ın sevgilisi diyorlardı. Cinlerin biatı, görünmeyen alemin sultanı. Bir gün müritlerinden biri bir yılan öldürdü. Ancak bu sıradan bir yılan değildi. O cinlerden birinin oğluydu. Yılanın babası yani cin padişahı öfkeyle Abdülkadir Geylani'nin huzuruna geldi. Oğlumu öldüreni mahvedeceğim diye haykırdı. Fakat müritlerden biri ben Abdülkadir Geylani'nin müridiyim deyince cin padişahının rengi değişti. Titredi, gözleri yaşla doldu ve eğilerek secdeye kapandı. Onun hatırı için sana dokunmayacağım dedi. Bu olay gösterdi ki sadece insanlar değil, cinler bile onun tasarrufuna teslim olmuştu. Ölüleri dirilten dualar. Bir gün Bağdat'ta bir Müslüman ve bir Hristiyan arasında hararetli bir tartışma başladı. Hristiyan adam öne atıldı ve şöyle dedi. Bizim peygamberimiz sizin peygamberinizden daha üstün çünkü o ölüleri diriltirdi. Müslüman genç sinirlenerek karşılık verdi. Hayır, bizim peygamberimiz kainatın efendisi, bütün peygamberlerin en büyüğüdür.
Tartışma büyüyünce meseleyi çözmek için Abdülkadir Geylani Hazretlerine geldiler. Hristiyan adam ona meydan okuyarak dedi ki, eğer gerçekten dediğin gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en büyük peygamberse Allah'ın izniyle sen de bir ölüyü dirilt. Bu meydan okuma üzerine Abdülkadir Geylani Hazretleri derin bir tebessümle ayağa kalktı. Onları bir mezarlığa götürdü. Eski bir kabri işaret ederek ellerini semaya kaldırdı ve dua etti. Birden yer titremeye başladı. Toprak hareketlendi ve o mezarda yatan ölü Allah'ın izniyle ayağa kalktı. Gözleri hayretle açılan Hristiyan adam şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Sarhoş adamın ilginç soruları, Bağdat sokaklarında herkesin tanıdığı bir sarhoş vardı. Bir gün sendeleyerek Abdülkadir Geylani Hazretlerinin meclisine girdi. Gözleri kan çanağı gibi olmuş, üstü başı perişandı. İnsanlar onu dışarı çıkarmak istediler ama Geylani Hazretleri engel oldu. Sarhoş gözlerini kaldırıp zayıf ama inatçı bir sesle sordu. Allah kadir midir? Hazret gülümsedi. Elbette kadirdir. Sarhoş başını salladı ve tekrar sordu. Peki Allah beni senin makamına çıkarmaya kadir midir? Geylani Hazretleri yine tebessüm etti. Evet, Allah dilediğini dilediği makama çıkarır. Sarhoş gözlerini kıstı ve üçüncü kez sordu. O halde Allah seni benim yerime düşürmeye de kadir midir? İşte bu soru geldiğinde Abdülkadir Geylani Hazretleri aniden secdeye kapandı ve ağlamaya başladı. Talebeleri bu durumu merak etti ve ona sordular. Efendimiz, neden ağladınız? Hazret hüzünlü bir sesle cevap verdi. İlk sorusunda Allah beni affedebilir mi? Dedi. Elbette affeder dedim. İkinci sorusunda beni senin makamına çıkarabilir mi? Dedi. Elbette çıkarabilir dedim. Ama üçüncü sorusunda seni benim yerime düşürebilir mi deyince Allah'ın azametini düşündüm ve titredim. Çünkü o dilediğini yapmaya kadirdir. Bu sözler o sarhoşun gönlünü alt üst etti. Ağlayarak tövbe etti ve kendini Geylani Hazretlerinin dizinin dibine attı. Ve işte o günden sonra o sarhoş Bağdat'ın en büyük zahitlerinden biri oldu. Zaman yolculuğu. Bir anda geçen. On yıl. Bir gün ilim ehli bir adam onun sohbetlerine katılmak için mescide geldi. Ancak o, velilerin zamanın üstünde olduğuna inanmıyordu. Tam o sırada Abdülkadir Geylani ona bir seccade verdi ve dedi ki, bunu al ve abdest almaya git.
Adam abdest almak için şadırvana yaklaştı, ellerini suya batırdı ve bir anda kendini başka bir şehirde bir çilingirin önünde buldu. İnanılmaz bir şekilde orada tam on yıl yaşadı. Çilingirliği öğrendi, evlendi, iki çocuğu oldu. Sonra bir gün dükkanında çalışırken bir anda gözleri karardı ve kendini yine Bağdat'taki şadırvanda buldu. Etrafına bakındığında elinde hala Abdülkadir Geylani'nin verdiği seccade duruyordu. O sadece birkaç dakika geçti sanmıştı ama on yıl geçmişti. Koşarak mescide gitti ve Abdülkadir Geylani'nin elini öptü. Titreyerek sordu. Bu nasıl oldu? Hazret tebessüm etti ve dedi ki, velilerin zamanla ilişkisi sıradan insanlar gibi değildir. Allah'ın izniyle onlara zaman içinde zaman yaratılır. Bunu duyan adam secdeye kapandı ve onun büyüklüğünü kabul etti. Vefatı, Allah'a kavuşan bir ruh, doksan bir yıl boyunca Allah için yaşadı. Hayatı boyunca nefsiyle mücadele etti. Binlerce insanın imanına vesile oldu. Hakikat ışığını yeryüzüne yaydı. Hastalığı arttığında oğlu sordu. Baba, neren ağrıyor? Gülümsedi ve şu cevabı verdi. Bütün bedenim ağrıyor. Ama kalbim değil. Çünkü o Allah ile beraber. Ve o mübarek zat kelime-i tevhid getirerek ruhunu teslim etti. Ama onun nuru sadece mezarda kalmadı. Bugün bile gönüllerde yanmaya devam ediyor. Böylece Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ilahi yolculuğunu tamamladık. Onun hikayesi yalnızca geçmişin bir hatırası değil, hala gönüllerde yankılanan bir hakikat. Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Burada her anı merakla dolu, keşfetmeye doyamayacağınız bir dünyaya adım attınız. Kaliteiste nokta com'da neler mi var? En yeni trendlerden, derinlemesine analizlere, eğlenceli içeriklerden, ilginç bilgilerle dolu videolara kadar her şey. Yani sizin için buradayız. Eğer her şeyden biraz ama en iyisinden çok istiyorsanız doğru yerdesiniz. Her videomuzda sadece yeni bir şey öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda sizin de yorumlarınızla bu topluluğun bir parçası olmanıza olanak tanıyacağız. Unutmayın, her düşünceniz bizim için değerli. Hadi derin bir keşfe çıkalım, videoları izleyin, beğenin ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her an yeni bir keşif yapacaksınız.